Kez gündeme getirdiği CİMER'e dair şikayette bulundukları ortaya çıktı. Evet değerli izleyenler, dün akşam oldu bu hadise. E, tabii şu an konuşuyoruz, konuşmaya devam edeceğiz. Gerçekten ihmaller zincirinin e, bir sonucu olarak bir öğrenci hayatını kaybediyor. E, şimdi e, Aydın'daki e, o facianın yaşandığı yurtta kalan bir öğrenci konuğumuz Işılsu Başkavak. E, Sayın Başkavak merhabalar, geçmiş olsun.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Evet ya şimdi bir arkadaşınızın hayatı, bir arkadaşınızı kaybettiniz. Ee, siz de orada kalıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? İlk önce buradan başlayalım. Daha sonra ben size birkaç soru daha soracağım.
Biz o yurtta kalanlar olarak gerçekten hem çok üzgünüz arkadaşımızı kaybettiğimiz için, hem de ihmallerden dolayı kaybettiğimiz için çok da öfkeliyiz aslında.
Evet.
Bu öfkemizi belirtmemize rağmen dün biz açıklama beklerken bize hiçbir açıklama yapılmadı.
Evet.
Açıklama çok geç geldi ve yaptıkları açıklama da asla yeterli ve tatmin edici bir açıklama değildi.
E, peki Işılsu bir şey diyeceğim. Şu an e, siz e, yurdun önünde misiniz?
Şu an Aydın'da merkezdeki meydandayız, basın açıklamasındayız.
Evet ya pe- peki yani siz defalarca kez oradaki öğrenciler itiraz etmiş, bu asansörün sorunlu olduğunu söylemiş. Yani yurt müdürü hiç mi bir şey demedi? E, hiç mi uyarı levhası vesaire yoktu? Yani normal öyle e, sorunlu bir şekilde mi hep kullanılıyordu peki daha öncesinden de?
Biz arıza olarak bildirdiğimizden sonrasında tamir edildiğini söyleyip tekrar kullanıma açtılar. Hatta olayın yaşandığı aynı gün yine asansörde bir arkadaşımız kaldı. Ve yarım saat kırk beş dakika boyunca o arkadaşımızı çıkarmak için uğraştılar. Ama buna rağmen asansörler kullanılmaya devam etti.
Evet ya peki şimdi e, valinin de bir açıklaması oldu. E, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın da bir açıklaması oldu. İşte yurt müdürü görevden alınmış. Şu an tek somut e, durum bu. E, ancak yani biz de takip ettiğimiz kadarıyla siz tabii yaşadınız bunu ama büyük ihmaller var bunun e, sonucunda. E, siz neler yapacaksınız bu saatten sonra? Mesela şimdi orada bir basın açıklaması yapacaksınız. İtirazlarını da itirazlarınızı daha nerelere kadar ulaştırmak istiyorsunuz?
Aslında yurtta ciddi manada bir isyan diyebilirim, isyan çıktı diyebilirim. Kız yurdundaki herkes olarak biz bahçeye döküldük. Erkek yurdundan da herkes geldi. Ve onlar da kız yurdunun önüne geldiler. Ve orada hep birlikte yönetimin ihmaline karşı bir itirazda bulunduk. Arkadaşımızın vefatına karşı üzüntümüzü dile getirdik. Ve biz sesimizi çıkarmaya ve her zaman bunu söylemeye devam
Evet.
Devam edeceğim.
E peki Işılsu, son bir şey isteyeceğim. Şu an siz Aydın'dasınız, merkezde eylem yapacaksınız, basın açıklaması yapacaksınız. Ya bir de kamerayla bir gö- görebilme imkanımız var mı oradaki kitleyi, oradaki durumu gösterebilir misin bize?
Tabii ki. Tabii ki.
Tamam. Çok teşekkürler. Evet, evet çok teşekkür ederim. Evet, şimdi Aydın'da Işılsu Balkavak, o yurtta kalan öğrenci arkadaşımız yayınımıza da katıldı. Şu an Aydın'da bakın işte öğrenciler geldi, orada bir açıklama yapacak. Onu da bize şu an kendisi canlı olarak da da gösteriyor. Peki Işılsu, son olarak şunu sorayım. Şimdi bugün hani derler ya tüm Türkiye ayağa kalktı, tam öyle bir durum var. E, tabii şimdi her konu açıldığında da o ihmaller hep dile getiriliyor. Son olarak neler söylemek istersiniz? Ee, ve yitip giden bir tane de can var yani bu e, bugün yani o yurtta kalan herhangi biri de olabilirdi ki Zeran Ertaş orada sıkıştı ve hayatını kaybetti. Son olarak ne söylemek istersin?
Ben aslında burada yaşayan bütün herkesi, bu ülkede yaşayan, bu konu hakkında sesini çıkarmaya ve daha fazla can kaybetmeden bu ihmallerin yaşanmaması için bir söz söylemeye davet etmek istiyorum.
Evet. Işılsu, çok teşekkür ederim. Tekrardan geçmiş olsun diliyorum sizlere.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, Işılsu Balş, Balkavak değerli izleyenler, Başkavak özür dilerim. Konuğumuzdu. Aydın'da üniversite öğrencisi. Bu e, asansör e, kazasının olduğu yurtta kalan bir öğrenci e, ve şu an Aydın merkezde üniversite öğrencileri açıklama yapacaklar. E, Işılsu Başkavak da oradaki açıklamadan canlı olarak Skype üzeri bize bağlandı ve e, hem duygularını anlattı, hem bu ihmaller zincirini anlattı. Defalarca kez asansörle ilgili yurt müdürlüğüne, e, yurt müdürlüklerine ulaşmaya çalıştıklarını, sorunları dile getirdiklerini, ancak bir çözüm alınamadığını, net olarak bir çözüm alınamadığını söyledi ve nihayetinde dünkü kazada da bir öğrenci hayatını kaybetti. Ee, gerçekten inanılmaz bir durum ve bize oradaki çevredeki durumu da gösterdi. Tabii yoğun e, polisler orada, yoğun güvenlik önlemleri tırnak içerisinde ve öğrenciler açıklama yapacak. Ee, şimdi e, tabii ya bizim haber merkezimizdeki arkadaşlarımız da, meslektaşlarımız da e, konuyu araştırıyorlar şimdi. E, büyük bir ihtimal bugün size bu asansör faciasının, hani derler ya, e, facia da demek istemiyorum ama hani faciaya davet çıkardı denir ya, tam öyle bir şey. Nasıl ihmaller altında, ihmaller sonucu bu kazanın gerçekleştiğini, normal bir kaza olmadığını Artı T V'yi takip edin. Haberlerde size göstereceğiz değerli izleyenler. Arkadaşlarımız da üstüne e, çalışıyor. Evet değerli izleyenler, devam edelim. Buradan Filistin'e geçelim. Şimdi e, İsrail ordusu e, dün gece Gazze'ye Gazze'ye tanklar dahil zırhlı araçlarla kısmen büyük bir baskın yaptığını duyurdu e, tanklarla birlikte.
İsrail'in Gazze'ye yönelik hava saldırıları yirminci gününde de devam ediyor. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı son verilere, verilerde ölü sayısının altı bin beş yüzü geçtiği belirtildi. İnsani kriz derinleşirken İsrail ordusu gece Gazze'ye tanklarla giriş yaptı. Kara, e, kara baskınında Hamas'a ait hedefler saldırılar düzenlendi. Baskın sırasında tank ve zırhlı araçlar kullanıldı. Baskın daha önce daha öncekilerle kıyasla daha büyük olduğu bilgisi paylaşılırken tanklar sonrası İsrail'e İsrail geri çekildi. İsrail ordusu da operasyonun savaşın sonraki aşamalarına hazırlık olarak yapıldığını e, duyurdu. Gazze'de ayrım gözetmeyen bombardımanlar da devam ederken A B D uydu şirketi Maxar hava saldırılarının yol açtığı ağır yıkımı son uydu görüntüleriyle paylaştı. Özellikle Gazze'nin kuzeyindeki Beyt Kanun, Beyt Hanun'daki yıkım dikkat çekti. Görüntülerde yedi Ekim'de başlayan çatışmaların önceki ve sonraki hali karşılaştırıldı. Şimdi değerli izleyenler, dün de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısında konuştu. Gündemindeki konulardan birisi de İsrail-Filistin meselesiydi. Hamas'la ilgili yapmış olduğu açıklamalar dikkat çekiciydi. Hamas bir terör örgütü değil, mücadele eden bir mücahit grubudur dedi.
Tüm tarafları itidalle hareket etmeye, gerilimi daha da tırmandıracak fevri adımlardan uzak durmaya çağırıyoruz. İsrail yedi Ekim'den beri Gazze'deki masum insanlara karşı tarihin en kanlı, en iğrenç, en vahşi saldırılarından birini gerçekleştiriyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on beş günde çatışmalara ilişkin tonu böyle değişti.
Ve Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren, evet, bir kurtuluş ve bir mücahitler grubu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisi A K P'nin meclis grup toplantısında kurdu bu cümleleri. İsrail-Hamas çatışmasına ilişkin konuşan Erdoğan, İsrail'i suçladı.
İsrail devletiyle bir sorunumuz yok. Ama İsrail'in uyguladığı mezalimi devlet yerine örgüt gibi hareket etme tarzını asla tasvip etmedik, etmeyeceğiz. İsrail yedi Ekim'den beri Gazze'deki masum insanlara karşı tarihin en kanlı, en iğrenç, en vahşi saldırılarından birini gerçekleştiriyor.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında ölenlerin neredeyse yarısı çocuklardan, kalan yarısı da onların anneleri ve aile büyüklerinden oluşuyor. Tek başına bu tablo bile amacın kendini savunma değil, taammüden insanlık suçu işlemeye yönelik bir vahşet olduğunu göstermeye yeterlidir.
Erdoğan Hamas'la ilgili de ilk kez konuştu. Hamas'ın terör örgütü olmadığını söyledi.
Toplantılar yapıyorlar. Son yaptıkları toplantıda yine bir araya geldiler. Tüm Batı Hamas'ı bir terör örgütü olarak görüyor. Şimdi buradan sesleniyorum. Ey İsrail, sen bir örgüt olabilirsin. Çünkü bu Batı'nın sana borcu çok. Ama Türkiye'nin sana borcu yok. Ve Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren, evet, bir kurtuluş ve bir mücahitler grubu.
Çatışmalara ilişkin diplomasi trafiği birkaç gün önceye kadar devam ederken Erdoğan İsrail'e gitme planını iptal ettiğini duyurdu.
Ben hayatımda bir kere bu Netanyahu denilen adamın elini sıktım. Nerede? Kendi evimizde, Türk evinde, Amerika'da. Değerli kardeşlerim, tabii iyi niyetimiz vardı ama iyi niyetimizi suistimal etti. İsrail'e gitme projemiz vardı, iptal, gitmeyeceğiz. Eğer iyi niyetle devam etmiş olsaydı münasebetlerimiz farklı olabilirdi. Ey İsrail, bu kafayla bir yere gidemezsin. Yanına ister Amerika'yı al, ister başkalarını, ister Batı'yı al, bir yere gidemezsin.
Erdoğan ateşkes çağrısı yaptı.
Öncelikle tüm taraflar elini tetikten çekmeli, derhal ateşkes ilan edilmelidir. Hem İsrail'in Gazze ve diğer bölgelere yönelik saldırıları hem de İsrail topraklarına yönelik füze atışları kesilmelidir. Rehinelerin serbest bırakılması konusunda doğrudan veya dolaylı müzakerelere başlanarak bu konu hızla sonuçlandırılmalıdır.
Şimdi değerli izleyenler, gördük Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını. Peki Saadet Gelecek İyi Partisi, diğer partilerin de grup toplantıları vardı. Tabii bu Saadet'te, Gelecek'te ve İyi Parti'de grup toplantılarında da gündem İsrail-Filistin meselesiydi. Şimdi muhalefet liderleri, liderlerin hedefinde hem İsrail hem de iktidar vardı.
Hastaneleri, ibadethaneleri, ambulansları bombaladılar. Birkaç cılız sesten başka yine kimseden ses çıkmadı.
İktidar Partisi'nden herhangi bir temsilcinin Filistin Büyükelçiliğine gidip de dayanışma gösterdiğini gördünüz mü? Yok.
Netanyahu bir savaş suçlusudur. Netanyahu bir bebek katilidir. Sivilleri, çocukları öldüren Netanyahu terörüyle müzik festivalinde gençleri tarayan Hamas terörü aynı şeydir. Bir katil gibi, bir terörist gibi muamele görmelidir.
İsrail-Hamas arasındaki çatışma muhalefetin de gündemindeydi. Sivil halka yönelik İsrail saldırılarına tepki vardı. Bir tepki de iktidaraydı.
Üç hafta geçiyor. Üç hafta ve miting yapılıyor. İşte tablo bu iktidarın.
Buradan iktidara bir çağrıda bulunmak istiyorum. Türkiye hemen bugün bu girişimleri başlatmalıdır. Bu hem Türkiye'nin arabuluculuk gayretlerini pekiştirecektir.
Aslında biz mecliste İnsan Hakları Komisyonu olarak altı partinin de iştirakiyle Gazze'ye, Filistin'e bir heyet göndermeyi arzu etmiştik. Maalesef bu talep mecliste iktidar partisinin oylarıyla reddedildi, kabul görmedi.
Uluslararası kamuoyunun saldırılar karşısındaki sessizliği, İsrail'e destek açıklaması yapılması eleştirilerin odağındaydı.
Barış istiyoruz diyenlere sesleniyorum. İsrail'e dur denilmedikçe ve İsrail katliamlarından vazgeçmedikçe kalıcı bir barış mümkün mü? Önceliğim İslami değerlerdir diyenlere sesleniyorum. Susarak ve sadece kınayarak daha ne kadar bu vebale ortak olacaksınız?
Gazze olayları bir sınavdı arkadaşlar. İktidar için bir sınav. Anti-emperyalist olduklarını söyleyip de şimdi İsrail yanında duranlar için bir sınav.
Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu iktidarı uyardı. Yangın bize gelecek dedi.
Büyük bir bölgesel savaş tehlikesi var. Türkiye'yi de yakacak o ahşap bina iki adım ötede yanıyor. Bizim eve gelecek o yangın, bizim eve. Görmüyor musunuz?
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in bu sözleri M H P lideri Devlet Bahçeli'yeydi.
Devlet insanı kendi kafasına göre racon kesemez. Mehmetçik Gazze'ye diye slogan atan şuursuz bir zihniyetin dolduruşuna gelenler var. Üstelik bu dolduruşu milliyetçilik diye pazarlayanlar da var. Milliyetçilik bu değildir. Milliyetçilik önce kendi vatanına, kendi milletine, kendi evladına sahip çıkmaktır. Başka anaların doğurduğu çocukların sırtından çağrılar yapıp kabadayı pozları vererek milliyetçi olunmaz.
Şimdi değerli izleyenler, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan gelecek aylarda Azerbaycan'la barış anlaşması imzalamayı ve diplomatik ilişkileri kurmayı umduk, umduğunu söyledi, ifade etti. Paşinyan, Ermenistan'ın Türkiye ile olan sınırı da üçüncü ülke vatandaşlarına açmaya umduklarını da ekledi.
Karabağ'daki Ermeni gruplarla Azerbaycan arasında yaşanan çatışma sonrası Ermenistan-Azerbaycan barış görüşmeleri kaldığı yerden devam ediyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan gelecek aylarda Azerbaycan'la bir barış anlaşması imzalamayı ve diplomatik ilişki kurmayı umduklarını yineledi. Paşinyan, Ermenistan'ın Azerbaycan'ın yakın müttefiki olan Türkiye ile olan sınırını üçüncü ülke vatandaşlarına açmayı umduğunu da dile getirdi. Paşinyan benzer bir açıklamayı geçen hafta Rus haber ajansı TASS'a vermişti. Ermenistan'ın iki bin yirmi üç sonuna kadar Azerbaycan'la bir barış anlaşması imzalamaya hazır olduğunu söylemişti. Topraklarındaki tüm Azerbaycan vatandaşlarının can ve mal güvenliğini garanti edeceğini açıklamıştı. Azerbaycan otuz yıldır Ermenistan'ın desteğiyle Dağlık Karabağ Ermenileri tarafından yönetilen Dağlık Karabağ bölgesinin kontrolünü ele geçirmek için on dokuz Eylül'de Yıldırım Taarruzu başlatmıştı. Dağlık Karabağ'daki yüz yirmi bin Ermeninin çoğu Ermenistan'a kaçmıştı. Ülkesinde muhalefetin büyük tepkisini çeken ve günlerce istifa etmesi için eylemler yapılan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, ülkedeki durumun normalleşmesine yardımı olacaksa istifa etmeye hazır olduğunu da söylemişti.
Şimdi değerli izleyenler, ekonomiyle devam edelim. Ee, şimdi yirmi dokuz Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı, e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Şimdi bu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle çalışmayan emekliler, e, çalışmayan emeklilere bir defaya mahsus, bir defaya mahsus beş bin lira ikramiye verilmesini öngören yasa maddesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Şimdi e, ancak bu Ekim iki bin yirmi üçte bir gün bile çalışmış olan emekliler bu ikramiyeden yararlanamıyor.
Emeklilerimizi rahatlatacak yeni bir karar aldık. Emeklilerimize bir defaya mahsus olmak üzere beş bin Türk lirası ödeme yapmayı kararlaştırdık.
A K P'nin meclise sunduğu çalışmayan emekliye beş bin lira ikramiye verilmesini düzenleyen yirminci madde Meclis Genel Kurulu'nda A K P ve M H P milletvekillerinin oylarıyla kabul edildi.
A K P'nin bu düzenlemesine göre Ekim iki bin yirmi üçte bir gün bile çalışan emekliler bu düzenlemenin dışında kalacak.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı emekli ikramiyelerinin Kasım ayının ilk haftalarında hesaplara yatırılması bekleniyor. Ancak bu düzenleme tüm emeklileri kapsamıyor. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan hem çalışıp hem de emekli olanların bu düzenlemenin dışında kalacağını duyurdu.
İyi olmadığını düşünüyoruz yani. Normalde değil. Yani çalışan emeklilere de verilmesi lazım. Onlar paraya ihtiyaçları olduğu için çalışıyorlar.
Bütün emeklilere verilmesi gerekiyor. Eşit olması lazım herkes. Ayrım yapmadan Sayın Cumhurbaşkanımız herkesi bir tutması lazım.
Ne durumda emekliler Türkiye'de?
Ne durumda? Aç bence. Makarnayla pilavla yaşanıyorsa yaşasınlar.
beş bin liralık bir e, ikramiye verecek. Bu ikramiye bir sefere mahsus verilecek. Peki bu maaşına zam bekleyen emeklinin ihtiyacını karşılar mı? Karşılamaz.
Hiç güzel bir şey değil. Biz bekliyoruz. Olmasını istiyoruz yani. Zaten ekonomik belli, durumumuz belli. <laughs> Öyle.
Emekli olarak rahat geçinebiliyor musunuz efendim?
Hiç de öyle değil.
Alamayanlar için kötü. Aslında herkese verilmesi gerekiyordu.
İşte iyi değil. Hepsi kıt kanaat geçiniyor. Hele bir de kirası varsa tamamen bitmiş demek.
Bence saçma, gereksiz yani. Verilmesi gerekirdi. Yani ayrımcılık oluyor.
Bu emekliler keyfinden dolayı çalışmıyor. Bu emekliler evine ekmek götürmek için çalışıyor.
Biz çalışırken otuz beş sene devlete ben e, gelir vergisi ödedim değil mi? Benim maaşımdan kesildi. Bu benim hakkım değil mi? Ama maalesef e, bizi e, üvey evlat görüyorlar. Artı bir de bundan önceki bayram ikramiyelerinde de aynı sorunu yaşadık. E, mahkemeye verildi. E, hukuk neyse ki karar verdi ama biz tabii on bir ay sonra aldık bunları.
Sefil hayatı yaşıyoruz resmen. Bir markete gidiyorsun, her şeyimi almaya kalkayım desen üç dört milyar gidiyorsun. Geriye ne kalıyor? Evi olmayanlar var. Bir de onları düşünelim.
Kirada olan emekliler var.
Evet, evet bir de onları düşünelim.
Verilen sözler yerine getirilmedi.
Hangi sözler? Biraz hatırlatır mısınız?
Mesela.
Emeklilerle ilgili olarak mı? Yani Refah düzeyinin yükseltilmesi iki bin yirmi üç hedefleri vardı hükümetin.
evet. Tabii.
Ama bunların hiçbiri gerçekleşmedi.
Yani zam verecekti, vermedi. O, e, kök maaş dedi, tutturdu. Tabii. Kök maaşı insanlar yeni öğrendi. Bilmiyordu kimse kök maaş nedir diye. Ama yanlış yani. Hepsi seçim yatırımı bence.
Evet değerli izleyenler, bu haberle birlikte günün içindenin sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle.